Evet, on altı Aralık iki bin yirmi dört tarihi eski Van şehrindeki çok önemli yapılardan bir tanesindeyiz şu an. Herkesin malumudur ki Kanuni Sultan Süleyman İran seferi dönüşünde Osmanlı'yı, Van'ı Osmanlı topraklarına ilhak ettikten sonra buraya Beylerbeyi olarak Hüsrev Paşa'yı gönderiyor. Hüsrev Paşa Van'a ilk geldiğinde, bu tarafa ilk geldiğinde yanına Mimar Sinan'ı alıyor. Mimar Sinan'la birlikte Van tabii ki o zamanlar şurası hemen Van Kalesi'nin dibi aslında, merkezi, askeri ve halkın tebayanın olduğu bölge burası olduğu için ilk yerleşim olarak buraya geliyor ve Mimar Sinan hemen evvela şu karşımızda gördüğünüz kemer bantlı, e, Tebriz kapıyı yapıyor. İran'daki kervanların Van'a ürün getirdiğinde İpek yolu, zaten İpek yolu buradan geçtiği için bu kapıdan içeri girerler. Tebriz kapısıydı ve kapının hemen sağ tarafı kervansaraydı. Yani gelen kervanların konakladığı, yediği, içtiği kervansaray burasıydı. Hemen şuradaki cami ise yine Hüsrev Paşa Camisi, yine Mimar Sinan on altıncı yüzyıl eserlerinden bir eser. Burası ise yine aslında cami Hüsrev Paşa Camisi değil, Hüsrev Paşa Külliyesi. Orası bir külliye. Hemen karşısında tekke ve zaviyelerin olduğu, medreselerin olduğu, hat sanatlarının olduğu, işte o, e, çorba ikramı ya da fırın, hamam, mutfak gibi bir külliye olarak inşa ediliyor. Şu an üzerinde bulunduğumuz yapıda külliyenin bir parçası, bir devamı niteliğinde. Yine kuzey, e, doğusuna denk gelen çifte hamam burası. Bu hamamın da yine mimarisi Mimar Sinan tarafından çiziliyor. En büyük özelliklerden bir tanesi ısı kaybını önleyebilmek için hamam toprağa gömülü bir şekilde. Üçte bir toprağa gömülü, üçte ikisi toprağın üstünde aslında ısı kaybını önleyebilmek için. Yine Osmanlı'ya ait Osmanlı hamamı diye bilinen aslında göbek taşlarından tuttuğum kurnalardan falan çok güzel ve çifte hamam olduğu için hemen üzerinde bulunduğumuz yer ortak kullanım alanı olan göbek taşının da olduğu, bacasının olduğu, ıı, alan. Hemen şu sağ tarafa geldiğimiz zaman ise burası daha çok, e, harem bölgesi. Yani şöyle ki insanların bireysel olarak yıkandıkları, soğuk ve sıcak suyun musluktan aktığı, kurnanın olduğu bölge burası. Harem odası, harem alanı burası. Çift girişli bir hamam burası ve çifte hamam aslında iki hamamı birden, e, temsil ediyor. Hemen şurası da hamamın dinlenme yeri, suite odası mı diyelim artık. Hemen şöyle geldiğimizde Şurada hamamın bir bacası vardı yanılmıyorsam. Hamam toprağa gömülü bir vaziyette olduğu için o içerideki buharın dışarı atılabileceği baca sistemi on altıncı yüzyıldan bahsediyoruz. Hemen şurası. Ve bu yapı iki bin beşe kadar daha bitik, daha harap bir şekildeydi, bir haldeydi. iki bin beşte üniversitenin ve müze müdürlüğünün de katkısıyla bir restorasyon çalışması başladı. Hemen burası da yine ortak kullanım alanlarından, yine göbek taşının olduğu, sauna gibi ısıtma sistemlerinin olduğu alan. Hemen devam edecek olursak. Evet, burası da güney yamacı. Şöyle şuradan da bir içeri girelim bakalım. Evet, şöyle tarihi bir yapı. on altıncı yüzyıl eseri ama restore edilmedi henüz. Şurada çok güzel bir taş gördüm. Yine kurna tarzı bir şey. Evet. Bu taşta bakın yine tamamen oyulmuş bir vaziyette. Bugün kurna dediğimiz e, kova aslında daha evlerde kullanılan ismi ne diyeyim. Su doldurulup ortak alanlarda özellikle haremlerde zaten kurna yapıyorsunuz. Musluktan yıkanılıyor. Kurnayla yıkanılan e, taş. Evet, on altıncı yüzyıl itibariyle Osmanlı'da Mimar Sinan'a ait tarihi eserlerin harabelerinde geziyoruz diyebilirim. Bakın şurada çok güzel bir tarihi eser var. Bu bir lüle taşı ya da Osmanlıca tabir edecek olursak hamam taşı. Bu taş suyu toplamak amacıyla kullanılır. Özellikle sıcak suyu toplamak, temin etmek için kullanılan hamam kurnalarından bir tanesi. Osmanlı hamamlarında bu tür taşlara çok sık rastlanır. Böyle tarihi bir eserin, tarihi bir mirasın harap bir şekilde burada durması da gerçekten içler acısı. Doğuda hiç Osmanlı eseri yok diye serzenişte bulunmaya gelince üstümüze kimseyi tanımayız. Hiç Osmanlı eseri yok, hepsi Selçuklu eserleri. E var da ne oluyor? Var da bu halde. E buna Ahmet Mehmet'in yapacağı bir şey yok. Üniversite el atmıyorsa, müze müdürlüğü el atmıyorsa, Kültür Bakanlığı el atmıyorsa Millet de gelir burada içki içer, bira içer, şişelerini kırar, harap eder, gider. Böyle bir tarihi eserde yok olmaya mahkum olur. İçler acısı bir durum gerçekten. Ve yine buradan devam edecek olursak hamamın ana giriş kapısı burası. Çünkü külliyeye bağlı bir eser olduğu için külliyenin yolu hemen şuradan geliyor. Bakın şöyle devam edeceğiz. Bu hamam karşımızda hemen şurada gördüğümüz yer. Zaten şu Ulu Cami'nin minaresi görünüyor. Şu an tadilatta. Şurası yine kaya mezarlarından bir tanesi. Yine diğer kaya mezarı buradan görünür mü? Evet, görünüyor. Bakın iki tane, hatta üç tane kaya mezarı burada bak. Bir tanesi şu alt kısımda, bir tanesi hemen arkasında, diğeri de hemen şurada. İçerisine daha önce gitmiştik, gezmiştik, görmüştük, paylaşmıştık sizinle. Burası da yine hamamın tarihi yolu. Yol buradan geliyor. Bu yoldan bir devam edeceğiz. İnanın böyle bir yapı batıda olsaydı demeyeceğim. Ya diyor ya, karanlığa küfretmektense bir mum da sen yak. Bir mum yapa-, yakamıyoruz yani, yakacak iktidarımız yok şu an. Ama böyle bir tarihi eserin harap bir şekilde duruşu ve bu harabe alanda gezmek gerçekten içler acısı bir durum. Keşke Van'daki herkes gelse buralara. Keşke herkes buralara el atabilse. Keşke herkes kendi evladına buraları gösterebilse. Bu tarihi tamamen yok olmadan, tamamen bitmeden en azından bu kalıntıları ecdadına, evladına anlatabilse mükemmel olacak. Evet. Şurası da yine külliyenin devamı mahiyetindeki yapılar. Çıkabilecek miyiz? Evet, çıktık. Bakın. Harap olmuş bir şehir. Yaklaşık olarak otuz beş bin kişinin yaşadığı söyleniyordu burada tarihi kaynaklarda. Buradan şimdiki Van'a geçildiğinde üç yüz elli bine çıkmıştı nüfus. Ve Van depreminden sonra şu an iki milyon bir nüfusa sahip Van.
Evet, şu an karşıda görünen cami Hüsrev Paşa Camisi. Aslında cami değil, külliye orası. Şu an üzerinde bulunduğumuz bu harap olmuş, bitap düşmüş alanın tamamı Hüsrev Paşa Külliyesi'nin devamı niteliğinde. Yani bunların hepsi ne demek? on altıncı yüzyıl Osmanlı, hatta Mimar Sinan kültürü, Mimar Sinan eserleri bunlar. Biz Mimar Sinan eserlerine böyle mi sahip çıkacaktık? Hemen şu karşımızdaki çifte hamam. Yine çifte hamamda Mimar Sinan'ın en önemli eserlerinden bir tanesi. Yani yerin yaklaşık olarak üçte biri, hamamın üçte biri yer altında, üçte ikisi yer üstünde. Isı kaybını önlemek için. Bakın şurada gördüğünüz cami Hüsrev Paşa Camisi. İstanbul'daki Mihrimah Camisi neyse, yani güneşin doğuş batış saatleri Mihrimah Camii'nin özelliklerini hepiniz biliyorsunuzdur. İnanın aynı hava Hüsrev Paşa Camii'nde var. Ben o havayı belki Selimiye Camii'nde aldım hissettim diyebilirim ama Mihrimah Sultan Camii'nden sonraki Mimar Sinan'ın bence en güzel eserlerinden bir tanesi Hüsrev Paşa Külliyesi. Ama öğretmenler öğrencileri ne kadar getirip gösteriyor? Ya da Osmanlı eseri doğuda yok, Mimar Sinan doğuda hiçbir eseri yok dediğimiz zaman karanlığa küfretmesini biliyoruz. Ama bir ışık yakmaya, bir mum yakmaya geldiğimiz zaman hiçbirimiz ortada yokuz. Ya bu eserler öğrencilere anlatılamaz mı? Van, ben sanmıyorum ki Van'da eğitim, öğretimde, ya burası bir Rusya, burası bir Japonya olsaydı bütün Japon müfredatında öğrencilerin getirip burayı görmeleri sağlanırdı yani. Bakın, ama Van'da böyle sahip çıkılmıyor. Van değersiz bir yer. Ne kadar salladım. Evet, şu anda Hüsrev Paşa Camisi'nin içerisindeyiz. Ve gerçekten buradaki akustiği duyduğunuz zaman Mimar Sinan'ı bir kere daha Mimar Sinan'ın büyüklüğünü anlayabiliyorsunuz. Aynı akustik Süleymaniye'de, aynı akustik Selimiye'de, aynı akustik